Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir, hayırlı ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir. İnşallah hayırlı ve bereketle Rabbimizin sabaha ulaştırdığı kullardan oluruz, ömrün geçen kullardan oluruz. Bugün Sekine okuyacağız. Ee, Sekine kitabı, Sekine e, şu kitaptan, ücretli bir kitap, Hayrat Yayınları'nın. Ee, Sekine neden okuyacağız? Çünkü e, zalimler bizi dünyada yaşatmak istemiyorlar. Ama Rabbimiz de e, başka planları var bizim için. E, bizi nurlandırmak istiyor ve bizi yolunda yaşatmak istiyor. Yani biz burada manevi dersleri anlattıkça, insanlara doğru yolu gösterdikçe bir kişi bile olsa bu şeytanlar ne yapıyor? Tüm sistemi de olumsuz etkiliyor ve daha da salgınla, saldırganlaştır, salgın, saldırganlaşacaklar. Salgınla saldırıyı birleştirip kullanmaya çalıştım galiba. Yani böyle e, üzerimize hücum edecekler adeta. Bu gayet normal. Bunlar yaşanacak şeyler çünkü imtihan oluyoruz. İmtihanımız bitmedi. Son nefesimizi verene kadar tabii ki sağdan veya soldan kitabı aldıysanız farklı. Ve şimdi on dokuz defa neden okuyoruz bu Sekine'yi? Sekine ne demek? Ee, şimdi burada Rabbimizin güzel ayetleri var. Ee, bunlar toplanmış ee, ve bir dua haline gelmiş. Her, hepimizin böyle duaları olabilir. Ee, biz de din büyüklerimizin, din alimlerimizin dualarını okuyarak kendi duamızı inşa etmeye gayret etmemiz lazım. Edduatül Hidayetun kitabımız var. O, o da bir referans olabilir sizin için. İnşallah vakit bulursak o duayı da okuyacağız. on dokuz defa okumamızın sebebi e, hayatımızda sayıların belli anlamları var. Bir elimde beş parmak, iki elimde on parmak. <laughs> Çok yani hani bazı şeyleri anlatırken neyden, neylerden e, referans alıyoruz? Sayılardan referans alıyoruz. Mesela dokuz aylık hamile eşiniz vardır mesela. dokuz aylık dediğimiz zaman ne anlıyor? Ee, yakında bir doğum olacağını anlıyor. Ya da Rabbimizin birliği, o birdir dediğimiz zaman ondan başka kimsenin olmadığını anlıyoruz. Aynı şekilde on dokuz sayısı da cehennemde, e, cehennem ayetiyle alakalı. Kafirler on dokuz sayısını ne yapamıyor? Göremiyorlar. Yani hayatlarında onları bekleyen bir azap olduğunu göremiyorlar. Bu aynı şekilde mesela üç, üç kilometre gözümüzün görebileceği mesafe olsun. Hadi pilotlar için dört beş diyelim en böyle maksimum. Yani altıncı kilometre ne, ne olduğunu göremiyorlar ve bu şekilde on dokuzda esasen bir set ve bizler de ne yapabiliyoruz? Eğer Rabbimizin rızası sonundaysak o on dokuzdan daha ötesinde görebiliyoruz.
Ve binli, yüzlü sayılara, binli sayılara, daha da yüksek sayılara ulaşmaya gayret etmemiz lazım. Yani yıldızların ötesine geçmemiz lazım. Bu dünya birden ona kadar e, yıldızlar, galaksiler, gezegenler bir ile on e, yüzler basamağı diyebiliriz. Ondan ötesi artık bin diye geçiyor ve on dokuzda bu şekilde. Yani esasen gözlerin önündeki cehennemi göremiyor kafirler. Gözleri kör olduğu için bekleyecek hesap gününü göremiyorlar. Bu kadar detaylı anlattıktan sonra Sekine duasında neler bizi bekliyor? Türkçe mealini okuyalım. Ondan sonra da başlarız inşallah. Ve parmaklarımla sayacağım için, ki parmaklarımla saymakta çok iyi değilim ve karıştırabiliriz. Siz eksikleri, eksik sayı olursa ne yapın, tamamlayın. Şimdi başka ne söyleyebiliriz Sekine'ye alakalı? Bu şekilde zaten okuyunca biraz üzerinden geçeriz mealinde. Allah en büyüktür on defa diyeceğiz. Rahman Rahim olan Allah'ın ismiyle Bismillahirrahmanirrahim neden diyoruz hayatlarımızda? Ee, yani bir yemek yerken her zaman aklımıza gelebilir, su içerken. Esasen e, o su ne oluyor? Bir araç oluyor. Mesela arkadaşlarımızla bir yemeğe gittiğimizi düşünelim. Bu yemek ne? Önemli değil. Esas mesele onlarla bir araya gelmek, vakit geçirmek. Yani kahveciye gidiyoruz mesela. yüz lira, iki yüz lira kahveye para veriyoruz. Normalde verilir mi? Verilmez. Çok böyle süper bir kahve değilse. E, ne yapıyoruz? Orada takılmak için arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Esas mesele arkadaşlarımızla muhabbet etmek, dostane ilişkilerimizi geliştirmek. Tabii karı kız kesmek için de gidenler var bu şekilde. Ee, ve burada da Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman bizim esasen Rabbimize bir bağ kurmuş oluyoruz ve yemekte bir araç olmuş oluyor. Aynı şekilde o yemekten e, kendimize bir zarar gelmesinin de önüne geçiyoruz. Aynı şekilde herhangi bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim demek çok önemli. Çünkü o işten e, Rabbimizle bir bağ kurmaya başlıyoruz o işte ve kullara da zarar vermiyoruz o tuttuğumuz işte. Hayırlı oluyor kendimize de çevremize de, ama Bismillah demediğimiz zaman kendimize zarar görüyoruz. Çevremizdekiler de zarar görüyor. O yüzden her zaman Rabbimizin güzel isimleriyle tutunacağız hayata ve hayatımızda önemli görmeye gayret edeceğiz Bismillahirrahmanirrahim demeyi. Ve Risale-i Nur'da da birinci sözde bakabilirsiniz. E, hayatınızda önemini arttırmak için ne yapmanız lazım? Yatırım yapmanız lazım bir şeylere. Okumanız, araştırmanız, düşünmeniz, tefekkür etmeniz lazım ki hayatınızda unutmayasınız. Yani bazen insanın aklına gel- gelmeyebiliyor doğal olarak ama bunu sürekli tekrarlarsak, hatırımızda tutarsak birbirimize nasıl diyeyim bu konuda yardımcı olmamız gerekiyor. Ama nasıl incitmeden tabii ki.
Bismillahirrahmanirrahim. O tek ve bir olan ferttir. Hayat ezeli ve ebedi olan haydır. Bütün mevcudat kendisiyle varlıkta kalan kayyumdur. Adalet ve hikmetle hükmeden hakemdir. Sonsuz adalet sahibi olan adıldır. Her noksanlıktan münezzeh olan Kudüs'tür. Burada Rabbimizin güzel isimlerini zaten biz e, burada çaktırmadan işledik, öyle değil mi? doksan, doksan dokuz tane. Allah her zorluktan sonra bir kolaylık verecektir. Bütün yüzler hayat sahibi olan ve her şey kendisiyle varlıkta kalan hayyu kayyum olan Allah'a boyun eğmişlerdir. Şüphesiz ki Allah size çok şefkat eden Rauf, çok merhametli olan Rahim'dir. Şüphesiz ki Allah tevbeleri çok kabul eden Tevvab, çok merhamet eden Rahim'dir. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan Gafur, çok merhamet eden Rahim'dir. Şüphesiz ki Allah çok affeden Afu, her şey gücü yeten Kadir'dir. Şüphesiz ki Allah her şeyi işiten Semi, her şeyi gören Basir'dir. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilen Alim, her iş hikmetli olan Hakim'dir. Şüphesiz ki Allah her şeyinizi görüp gözeten Rakiptir. Şüphesiz ki biz sana tam bir fetih ihsan ettik. Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. Şüphesiz ki asıl galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Şüphesiz ki pek kuvvetli olan kavi, kudrete her şeye galip gelen aziz ancak Rabbindir. Şüphesiz ki hiçbir şeye muhtaç olmayan gani, hamd edilmeye gerçek layık olan hamid ancak Allah'tır. Allah bana kafidir, ondan başka ilah yoktur. Allah bize yeter, onun güzel bir vekildir. En büyük dehşet kıyamet dahi onları üzmez. Rabbimiz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani Rabbimizi isimlerinden tanıyoruz. O güzel isimlerinden, sıfatlarından. Mesela bir arkadaşımızın ismi Ali olsun. Ali deyince aklımızda ne geliyor? Onun sureti geliyor. Sonra hayat hikayesi geliyor. Nelerden hoşlandığı, nelerden hoşlanmadığı geliyor. Ses tonu geliyor. Ee, beraber geçirdiğimiz zaman aklımıza geliyor. Hal ve hareketleri geliyor. Nasıl bazı şeylere tepki vereceği geliyor. Nasıl bir karakter sahibi olduğu geliyor. Aynı şekilde Rabbimizin bir ismi yok ama neyleri var? Onu tanıyabilmemiz için bizim dünyamıza olan yaklaşımları var. Hayatlarımıza etkisi var. Yani her zaman iyi, iyi bir şekilde etki ediyor. Ee, yani tüm güzel isimlerin sahibi o, tüm güzel sıfatların sahibi o ve her zaman bizim yararımıza, nasıl yararımıza, onunla kurmuş olduğumuz bağa yönelik yararımıza. Yoksa evet, aynı şekilde Rahman ismi tüm dünyadaki kullara bakıyor. Ama Rahim ismi de neye bakıyor? Ahiret yurdunda, hesap gününde ve onun yolunda gayret eden kullara bakıyor ve biz hem dünyamızda hem de ahiretimize yönelik Bismillahirrahmanirrahim diyerek ne yapabiliyoruz? Dua edebiliyoruz, ona nida edebiliyoruz ve onunla bağ kurabiliyoruz. Bu çok büyük bir lütuf. Ödül bu esasen e, söylemiş olduğumuz gibi her zaman ve diğer derslerde inşallah dinlerseniz biraz anlattıklarım biraz daha oturmuş olur. Ve diğer videoda çekelim. Böyle on dokuz defa okuyalım direkt. E, bu böyle şey olsun.
Giriş bölümü gibi olsun bari. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere.